Selamlar herkese. Valorant'a neden replay modu gelmiyor ve ilerleyen zamanlarda da gelmeyecek? Bu video içerisinde sizlere bunu açıklamaya çalışacağım. Şimdi videoya başlamadan önce abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve aynı zamanda açıklamada ve profilde Discord sunucum var. Discord sunucuma da gelip hızlı şekilde bilgilerden de haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda orada bazen konuşuyoruz diyebilirim. Şimdi Valorant'ın en istenen modlarından bir tanesinin replay modu olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yani 10 kişiye sorsanız galiba 9'u bunun replay modu olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilir ama bu kadar talep varken Riot Games neden ısrarla bu modu getirmemeye çalışıyor? Getirmemeye çalışıyor diyorum var. Dikkat edin sözlerime. Bunun basit bir nedeni var aslında. İki tane ben cümle içerisinde size söyleyeceğim. Sunucu problemi. Şimdi bunun içeriğini açmadan önce de şunu söylemek istiyorum. Valorant'ta bazen işte düşman koşarak vurdu, işte vurduğum yere gitmiyor. Cross adamın kafasında ama mermi oraya gitmiyor. İşte yetenek atıyorum geç gidiyor. İşte sunucu problemleri, ağ problemi falan filan 1005 çeşit bayağı bir sıkıntı oluyor. Ve bunu en az bu videoyu izleyen herkes bir defa yaşamıştır. Şimdi şöyle bir örnek vermek istiyorum sizlere. Düşman 20 pingde, siz de 60 pingdesiniz ve normalde Valorant'ta işte 128 tick'teki sunucuları kullanıyor. Veri hızı ve veri akışına göre düşman size aslında koşarak vurmuyor. Koşarak vurdu senaryo içerisinde. Onda 20 ping olduğu için, yani sunucuya yakın olduğu için onun verisi daha hızlı bir şekilde işleniyor. Sizde 60 ping olduğu için bu daha yavaş oluyor. Yani onun yürüyüp size peekleyip durduğu zamanki yerde siz aslında onun ekranına farklı şekilde gözüküyorsunuz ve kendi ekranınızda o şekilde gözükmediğiniz için çoğu zaman da koşarak vurulmuş gibi hissediyorsunuz. Bunu farklı şekilde örnek verebilirim. Mesela yetenek atıyorum gitmiyor. Mikrosaniyede karar verip bunu yapıyorsunuz ve aslında istediğiniz yere gitmiyor. İşte şunu yapmak istiyorsunuz o olmuyor. Bunu yapmak istiyorsunuz olmuyor. Şimdi bunları açıklıyorum. Nedeni ise şu aslında. Replay modu içerisinde bunların hepsi kabak gibi gözükecek. Yani düşmanın koşup da vurdu, koşup da vurmadığı, işte sunucu problemlerinin olup olmadığı, aslında merminin nereye gitti, aslında siz kafaya vurmuşsunuz da sunucu işlememiş onu. Çünkü düşman sizi öldürmüş ya da farklı şeyler olmuş. Jett'in bıçakları, işte Viper'ın ultisi, Brimstone'un ultisi falan filan line-up'lar baktığımız zaman hepsi, yani oyundaki bütün sıkıntılar kabak gibi ortaya çıkacak. Ve bu aslında Valorant'ı bitirebilecek kadar önemli bir şey. Çünkü Valorant'ın asıl deneyimini biliyor musunuz? Hilesiz bir oyun, 128 tick'teki sunucular. Şimdi bazı durumlarda Valorant'taki sunucuların yarıya düştüğünü size söylemek istiyorum. Siz aslında 128 görseniz bile 64 oynuyorsunuz. Valorant'ın tavsiye edilen ping değeri 1-5 arası, sonrasından 5-15 arası, ondan sonra 15-30 arası gidiyor. Ama Valorant'ı dümdüz bir şekilde oynamak için karşı takımında senin de pinginin 1 ile 5 arası olması gerekiyor. Eğer bu değerden yüksek bir değer olursa sunucu bir sıkıntı yaşamaya başlıyor. Bu sıkıntı bu arada sunucuyla alakalı şöyle oluyor. Seninle alakalı bir sıkıntı yaşamaya başlıyor. Seni sunucu içerisinde renderlayamıyor. Ve bazen bazı durumlarda işte vurdum gitmedi, işte koşarak vurdu, işte yetenek attım gitmedi gibi problemleri duyuyoruz. Replay modunun gelmemesinin asıl sebebi aslında Valorant'ın sunucularıyla alakalı problemin Oyuncular tarafından keşfedilmemek istenmesi. Bunun asıl nedeni bu aslında. İşte cross koydum, vurdum, mermi gitmedi. Aslında mermi gitti arkadaşım. Aslında mermi gitti. Normal standartların altında sen bu adamı öldürdün ama sunucuya işlenmediği için o sana koşarak headshot vurmuş gibi gözüküyor. Bakın cevap aslında ne kadar basit değil mi? Yani büyük bir firma, Riot Games gibi büyük bir firma, Valorant üretmiş, League of Legends yapmış bir firmanın Valorant gibi bir oyun içerisinde replay modunu getirememesi, bununla alakalı sıkıntı olması kesinlikle söz dahilinde değil. Getirmek istemiyorlar arkadaşlar. Bunun nedeni de ben size açıklamış oldum. Sunucu içerisindeki problemlerin ortaya çıkacağının düşünülmesi yüzünden bir hakkı bir düşünce aslında bu. Valorant'a büyük bir zarar verebilecek düşünce. Şimdi baktığımız zaman aslında oyunla alakalı problemleri paylaşan insanların çok fazla olduğunu görürsek ilerleyen zamanlarda, yani Valorant olan ilgi de kaçmaz mı? İşte Valorant nasıl olsa kötü bir oyun siması oluşmaz mı? Şu an CS2'den örnek verelim ya. Benim bu videoyu çektiğim bu tarih içerisinde normal ve dereceli CS oyunları içerisinde konsola kod yazarak wallhack açabiliyorsunuz. Ve oyunda şu an herkes bunu yapıyor. Valve tabi banlıyor onları ama şunu da söylemek gerekiyor arkadaşlar. Bu oyunun prestiji üzerinde zaten bir zarar veriyor. Benzer bir olayın Valorant'ta olabileceğini, bunun da replay modu içerisinde olabileceğini hatırlatmak istiyorum sizlere. Ben iki tarafta savunmuyorum. Replay modu kesinlikle gelmeli bence. Oyuncu tarafındayım ben ama neden gelmeyeceği bu yönde açıklanmış olsun. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve bu videonun sonunda umarım neden gelmediğini anlamışsınızdır. Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.